Bitcoin, evet, Bitcoin şu anda biz bu kaydı yaparken 113.800 dolarlarda, 114.000 dolar civarında.
Yatırım.
Şimdi Bitcoin arzı sınırlı ürün olarak hep anlatıyoruz. Fakat o arzı sınır bölümüne durmadan şimdi Bitcoin'in en büyük yatırımcısı ETF'ler olmaya başladı.
Hı hı.
İşte BlackRock, ben hatırlarsam bu ETF yatırımlarının kısa vadede güzel gözüktüğünü ve fiyatları yukarı itebileceğini ama uzun vadede kripto paraların katili olabileceğini söyledim.
Hı hı.
Ben hala da o görüşümdeyim. Çünkü altına ETF'leri ilk çıktığı andan itibaren altına nasıl manipüle ettiklerini, az önce bütün anlattığımız altın, gümüş fiyatlarını ETF'ler aracılığıyla manipüle ediliyor. Mesela gümüşte arzı sınırsız diye düşünenlerin sebebi 1'e 350, 1'e 400 kaldıraçla baskı kuruyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani o ETF'leri alıyorsunuz mesela, o ETF'in içinde o gümüşler yok. Şimdi Bitcoin'de daha henüz olmadı o. Yani işte gidiyor BlackRock, şu kadar BlackRock Bitcoin aldı diyor, şu kadar Ethereum aldı diyor.
Hı hı. Hı hı.
Güzel diyorsunuz, fiyatı da yukarı biraz çekiyor. Fakat son hareketten sonra biraz yorgunluklar görmeye başladık Bitcoin'de. Şu 122-123 bin dolara gidişinde. Ve Amerika'da 3 tane yasa geçirdi. Bitcoin dünya merkezi yapacağız kripto paranı falan diye.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada da kutuplaşma oldu. Çin'de belki de 100. kez geçen hafta sonu kripto para yatırımını, miningini hepsini yasakladı. Zaten yasaklamıştı. Aa, niye?
Hı hı.
Özellikle vurguluyor. Bizim ülkemize bu paralar, bu şeyler girmesin diyor. İşte burada yine kutuplaşma oldu. Yani nasıl altını bütün dünyanın geri kalanı alıyorsa, ki Amerika Trump'tan sonra Amerika'da almaya başladı.
Hı hı.
Ama nette ne oluyordu? Dolardan uzaklaşıp şimdi Amerika'da dolarını finanse ettirebilmek için kripto paralara sığındı. Yani sen Çin benim tahvilimi almıyorsa ben Bitcoin yatırımcısına tahvilimi aldırırım diyor.
Hı hı.
Şimdi bu da tehlikeli bir yol. Yine dönüp siz dolar finansmanını konuşuyoruz. Dolar finansmanı Bitcoin üzerinden yapılacaksa o zaman yine Amerika'ya yatırım yapmış oluyoruz biz. Ben de uzun vadede Amerika yatırımının hala doğru bir yatırım olmadığını düşünüyorum. Amerika yanlış bir modelle şişmiş bir ekonomik ülke. Tek kazanabileceği savaş savaşlarla ve oraya doğru evriliyor.
Hı hı.
Şimdi bugünden yarına Bitcoin çökecek şöyle demiyorum ama kısa vade zirveyi bulmuş olma ihtimalimiz gerçekten çok yüksek.
Hı hı.
Yani bu 122-123 bin dolarda.
Hı hı.
Bunun da emin olacağımız şey 114 bin doların altında kalıcılıkta Bitcoin'in ben 100 bin dolarların da altına gelebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
114 bin doların üzerinde atıp da oralarda kaldığı zaman da hala en azından ya bir dalga daha bir operasyon yapılabilir mi 150 bin dolara doğru ihtimalini kenarda tutuyorum teknik olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama hani ilk görüşe biraz daha yakınım.
Hı hı.
Ama hani buradan biraz daha uzaklaşırsa o ilk görüş yani 110 bin, 109, 108 bin dolarlara falan gelmeye başlayınca bunun iyice tadı kaçmaya başlayabilir.
Hı hı.
O zaman aşağı düzeltmenin çok daha uzayabileceği.
O ihtimal kuvvetlenir yani. Hı hı.
Bir de şöyle yani bir trader bakış açısıyla tamam işte her şey Haberlendi yani şu anda neyle yapacak?
Hı hı.
İşte az önce anlattım. Stable coin'lere yatırım yaptırtmaya çalışıyor Amerika. Yani Bitcoin'e de değil. Sen yani Bitcoin'i, kripto paraları falan cazip anlatmasının Trump'ın tek sebebi ki kendisi de inanmıyor, aralarda söyledi. Ya bu neyse falan diyor falan böyle bir konuşurken işte tamam kripto da iyi olacak falan diyor ama dikkat edersen böyle bir samimiyet yok. Ona anlatmışlar. Demişler ki arkadaş Çin, Hindistan filan bizim tahvilleri almıyor. Bizim tahvilleri birine satmamız lazım. Nasıl satacağız? İnsanları kripto para pazarlayacağız.
Hı hı.
Bütün dünya Amerika'ya hani hisse senetleri nasıl yatırım yaptıysa Nvidia'ya bilmem ne yapay zeka. Buna da diyecek ki dünyanın geleceği blockchain'de bilmem ne de gidecekler onlara Bitcoin alabilmek için önce stable coin alacaklar.
Hı hı.
Ne yapacaklar? O dolara Tether değil ama işte Amerika'da basılmış, Amerika'da çıkmış stable coin'lere çeviriyor parasını.
Hı hı.
Dolara muadil. O çevirdiği anda diyor ki yapabilirsin bunu diyor. Stable coin oluşturabilirsin. Ama her oluşturduğun stable coin'e karşılığında hazine bonosu alacaksın diyor. İşte Amerika'nın tek aslında ajandası bu. Yani sizin kaşınızı gözünüzü aa bu geleceğin teknolojisi olduğu için yapmıyor.
Tabii gerçekten merkeziyetsizlik istediği için değil.
Hiç umurunda değil. Kimse istemez. Hiçbir devlet merkeziyetsiz şeyleri falan istemez.
İstemez. Doğru, tabii tabii.
Bunu kabul edelim yani. Burada tam tersini diyor ki ya o stable coin'leri aldığınız sürece istediğiniz kadar yatırım.
Yapabilirsiniz.
Aa bak bunlar da güzel coin'ler. Oğlu da her gün sosyal medyada coin pazarlıyor. Dolayısıyla görüyorsun ki burada. Şimdi ben bunların hepsini böyle gördüğüm zaman rahatsız oluyorum. Ben daha yukarı gitmez demiyorum.
Aha.
Yani hareketler olabilir. Hatta bu oyunu bir şekilde bir yukarı götürmek zorundalar. Ama bu oyun çok kirli ve zor bir oyun. Ve bu oyunu da tek başına oynuyor.
Evet, doğru.
Yani dünyanın buna katılması, mesela Türkiye'den evet çok fazla coin yatırımcısı var ama herkes artık bu altcoin'lerde canı o kadar çok yandı ki böyle her atladığına şey söylenen şeye de atlamıyorlar.
Evet.
Evet, Bitcoin'e, Ethereum'a ve böyle ana coin'lere, Ripple'da iyi paralar kazanan bir saygısı ve şeyi var hala. Ama altcoin dediğin zaman böyle bir dakika yani tamam oraya birkaç yüz dolar atayım, birkaç bin lira koyayım diyor ama büyük yatırım yapmıyor.
Evet. Aha. Yapmıyor, evet.
Dolayısıyla ben resimle ilgili biraz geniş anlattım ama kısa vadede birazcık bunun bir soluklanması ihtimalini yüksek görüyorum. Ama Amerika'nın bu pazarlaması şu anda tek oyunu. Yani hani finans sektöründe bir yapay zeka pazarlaması, onu da yaptı, kıvama getirdi.
Aha.
Şimdi orada Çin'in tekrar hamleleri, Hindistan'ın, başka ülkelerin yapay zeka yatırımlarının böyle öne çıkmaya başlayacağı ve Amerika'nın o pahalı yapay zeka şeylerinin biraz böyle soluklanabileceği döneme girdik. Onun yanında işte blockchain'i pazarlamaya çalışacak, dünyaya çalışıyor. Dolayısıyla burada bir tıkanmaya yakın olabiliriz. Onu bütün resmi, büyük resmi komple okumakta fayda olabilir.
Hı hı.
Biraz temkinli bakış açımı koruyorum orada yani.
Şu yayına başlamadan, çekime başlamadan önce sohbetimizin konusu olan Amerika'nın balonlarını anlatmanı isteyeceğim. Sonra da bitiririz. Aslında uzun süre başarısız ya da zannedildiği kadar başarılı olmayan şirketler Dünyanın en iyi şirketleri olarak gösterildi ama aslında arkalarında ciddi bir destek, ciddi bir sermaye ve hatta bir PR desteği de var bana sorarsan.
Aynen. Aynen.
Bunların son örneği de herhalde dünya evine giren yakın zamanda Jeff Bezos oldu.
Evet.
Şu an dünyanın gerçekten en çok konuşulan insanlarından biri Elon Musk'la beraber.
Tabii.
Yani bence ikinci Elon Musk, yani fikir anlamında değil ama popülerlik anlamında oldu bile.
Tabii. Evet. Ki çok antipatik bir tipi var, <laughs> kişiliği var filan, yani çok hiç sevilmeyen. Amazon bu arada Amerika'da çok antipatik bulunan da bir şirket. Yani dünyanın en büyük online şirketi ama çünkü strateji olarak biliyorsun girdiği ülkede, girdiği pazarda fiyat kırıyor.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet. Çok.
Zararına işlem yapıyor.
Evet. Evet.
Diğer rakipleri batana kadar zararına operasyon yapıyor. Şimdi yani finansal gücünüz varsa bunu yapar. Bu işte aslında kapitalist sistemde antitrust yasaları da bu engellenebilmesi gereken bir şey.
Hı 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 hı.
Ama öyle böyle derken Jeff Bezos bir şekilde yol verildi. Ve böyle büyümesine hep izin verildi Amerika'da.
Hı hı. Hı hı.
Yani siz bunu deneseniz izin vermez.
Bu zararına satışları yıllarca nasıl yapabildi peki?
Evet. Çünkü Amerika işte bu sıfır faiz politikasını gereğinden uzun tuttuğu için, dövizin, doların maliyeti olmadığı için ve kimse ona arkadaş sen şu borcunu öde demedi.
Hı hı.
Daha fazla borç istiyorum, daha fazla sıfır faize daha fazla borç verdiler.
Hı hı.
Dolayısıyla o borçlarını rollover ettikçe bu zararına üretimi, ya bir şirket 20 küsur yıl kar etmeden adamı dünyanın en zengin adamı olabilir mi sahibi? Oldu.
Oldu ama evet.
Oldu. Dolayısıyla hocam sen bu modelleri anlamıyorsun dediler. Evet, gerçekten o bölümünü anlamakta güçlük. Growth yani büyüme, value'ya karşı, değere karşı uzun yıllar Amerika bununla büyüdü.
Hı hı hı.
Anlıyorum. Bunun bir kısmına saygı da duyuyorum. Ama Türkiye'de deneyin bunu, duvara toslarsınız yani. <laughs> Banka size ilk de aynen alır paranızı, şirketinizi elinizden alır, beş parasız kalırsınız ceketinizle bile.
Ümüğünüzü <laughs> sıkarlar. Tabii. Kalırsınız.
Şimdi dolayısıyla bu model Amerika'nın aslında 20 senedir neden bugün altın yatırım yapıyoruzun da arkasında bu var. Bu yanlış modelleri o kadar uzun zaman finanse etti ki sistem. Yanlış modeller gitgide gitgide aslında toplam dünya ekonomisinin de Amerikan ekonomisinde kanını emdi. Ve gelir dağılımlarını bozdu. Bu zenginleri en zengin, uçuk zenginler yaptı. Normal bir kapitalist sistem, Adam Smith'in anlattığı welfare state'te Jeff Bezos gibi bir zengin oluşamaz. Çünkü yasalar belli bir sistemde sosyal devlet devreye girer ve bunun antitrust yasalarıyla falan Amazon'un bu tarz şeyleri engellenirdi.
Hı hı.
Ama engellenmedikçe o zarar etti, zarar etti, o zararı finanse ettirdiler. O zararına işlem yaptığı bütün piyasalarda hep manipüle etti. Hala bu arada o işlerden para kazanmıyor doğru dürüst. Devam ettiriyor. Parayı kazandığı yer en son işte bu cloud sistemleri, house olması filandı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yani hani en sonunda para kazanan bir şeyler buldu <laughs> ama hala ana operasyonu değil yani işin ilginç tarafı.
<laughs> Amazon değil. <laughs>
Dolayısıyla dünyada bu balonlaşma olgusu Amerika'nın önderliğinde çok acayip. Ben şimdi hocam sen de hep balonlara takılıyorsun. Balondan para kazanmamız gerekiyor. İnsanlar böyle düşünüyor. Ben balonlardan para kazanmasın demiyorum kimse. Fakat balon olduğunun algısıyla olursanız evet yolda paranızdan sürekli almanız lazım.
Bilincinde olun. Hı hı.
Mesela Türkiye'de çok örneği oldu.
Hı hı hı.
Mesela Türkiye borsasında Sasa, Hektaş, Kontrolmatik diye mesela 3 tane hisse senedinde ben geçmişte kolay kolay hisse senedi kelimesini yani ismini zikretmem.
Hı hı.
İşte 2021 sonlarında falan bunları zikretmek durumunda kaldım. O kadar büyük balonlar oluştu ki. Hektaş mesela bir tarım ilacı üreten bir şirketti.
Hı hı.
Yani birkaç yüz milyon dolar piyasa değerinde yıllarca seyrederken 50 milyon, 100 milyon dolar 6,5 milyar dolar piyasa değerine çıktı. O zaman dedim ki ne yapıyor olabilir?
Tabii.
Hani oturduk inceledik.
Tarım ilacı çünkü günün sonunda.
Oturduk inceledik. Böyle bir şey etmez diye mecburen uyarmak zorunda kaldık. Uyardığım zaman dünyanın küfrünü yedim sosyal medyada. Biz buradan çok para kazanıyoruz. İşte Hektaş Tektaş eder filan.
Hı hı hı.
Sasa'da da aynı şey. Sasa'nın ben uyardım. Yüksek fiyatlarda küfür yedim. Sonra fiyat yarıya düştüğü zaman patronu uyardı. Benim şirketim çok pahalı diye bak. Fiyatı yarıya düşmüşken. Ve o gün bugündür de yani düştü. Şimdi bayağı düşük fiyatlara geldi. Yani niye bu örnekleri hatırlatıyorum? Balonlaşma evet o sırada oradan para kazanabilirsiniz ama yani oradan zamanında çıkmazsanız, evet zamanında çıkmazsanız bunlardan kalıcı yani benim borsa anlayışım bu değil.
Ama gerçeğini unutmayın. Heh. Evet. Hep gidecek sanmayın.
Benim borsa anlayışım sen yatırım yaparsın.
Evet.
Şirket para kazanır. Şirket iyi performans veriyorsa devam edersin. Sen o hisseyi almaya fiyatın pahalı olması önemli değil ama şirket uçuk şekilde performansının yani şirket bunlar kötü şirketler değil bu arada.
Hı hı hı.
Sasa'sı, Hektaş'ı filan bunlar yani finansal olarak çok kötü. Yani şimdi biraz zora da düştü tekrar bedelli sermaye artırdı filan ama hani şimdi resme baktığın zaman iyi şirketlerin de balonlaştığını görüyoruz. Amerika'da yaşanan da bu mesela.
Hı hı. Hı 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 hı.
Çok iyi şirketler mesela Nvidia iyi bir şirket.
Hı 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 hı.
Ama bir anda dünyanın bütün Amerikan ekonomisini Nvidia üzerine, Nvidia'nın yapay zeka çipleri üzerine kurdukları anda Nvidia olmaması gereken bir fiyatlamaya geliyor.
Tabii. Bir yere geliyor.
Geldiği anda da o fiyatlamayı sürdürebilmek için devletin de desteği olmaya başlıyor. Devlet de onun yaptığı makyajları, bilanço makyajlarını görmezden gelmeye başlıyor. İşte en tehlikelisi o.
Evet, evet.
Bak, dünyada bütün balonların patlama sebepleri o veri güvenliğinin tamamen taca çıkması.
Evet. Evet.
Geçmişte biz bunu Enron'da görmüştük. Büyük bir skandaldı Amerika'da ve Amerika'nın en büyük şirketi olup da battı, kapandı şirket. Şimdi Şu anda Amerika'da nerede gördük? Tarım dışı istihdam rakamları. Bir rakam geldi geçen cuma. Yani aylardır uyarıyorum, diyorum ki ya bu rakamlar imkansız. Bu gelmesi imkansız. Hocam sen Amerikan ekonomisini anlamıyorsun diyorlardı. Adam geçen ayki son 2 ayını düşünemiyor musun? Bak 244 bin gelen istihdamı 19 bine revize ediyor. Yani 244 bin 19 bin azaltmıyor. 244 bini 19 bine düşüyor.
19.000 gösteriyor.
Hadi bir ay öyle bir hata olmuş bir kerelik diyelim. Öbür ay 230 küsür bin lira 15 bine düşüyor. Yani 2 ayda bu kadar dramatik bir değişim olabilir mi?
Tabii.
Olamaz. Bu kadar dramatik değişimleri olduğu anda diyorsun ki burada bir anormallik var.
Evet, evet.
Bütün bu anormalliği topladığın zaman diyorsun ki bu verilerde bir sahtekarlık var. Şimdi tabii Trump dedi ki işte Biden hükümetinin atadığı kadın yaptığı onu hemen kovdum falan.
Manipülasyon var.
Alakası yok. Yani o kadın iyi veri açıklarken seviyordun. Övünerek bakın borsa rekorlar kırıyor.
Hı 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 hı.
Bunun sayesinde istihdamı da sağladı. Senin tweet atıp istihdamda iyi gidiyor dediğin şey gitmiyormuş. O zaman şimdi hangisi doğruydu?
Evet.
Kötü veri açıklayıp revize ettiği yani bu oyun kurgu. Biz 2011 yılında 10 yılında Yunanistan krizi yaşadı Yunanistan. 10 yıl 15 yıl sürdü o krizden çıkması, bugün artık daha iyi durumda.
Hı hı.
Veri sahtekarlığı yüzünden yaşadı. Verileri yanlış gösterip yatırım aldı. Verilerin gerçek olduğu Goldman'ın ona aracılık ettiği falan ortaya çıktığı zaman Avrupa krizi yaşandı biliyorsun. Yunanistan Avrupa'dan çıkacak mı, ne olacak, o batacak mı, Euro krizi yaşandı filan. Bu veri şeyi hem bilanço bazında, şirket bazında, mikro bazda hem de ülke bazında çok önemlidir. Biz de bugün bu sahte diplomadan falan aslında bir dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bütün verilerde mesela TÜİK verisini niye eleştiriyoruz? Ya inanmıyoruz işte bu verilerde. Mesela turizm verisi geliyor. Kim yayınlıyor turizm? Şu kadar turizm gelirimiz var diye. Kim yayınlıyor? Hangi kurum yayınlıyor?
Turizm Bakanlığı öyle.
TÜİK.
Ya da.
Yine TÜİK takip ediyor.
Hı, evet.
Yani bütün verileri Türkiye'de istatistik. Şimdi bu verileri eğer doğru oturtmadığınız zaman, yanlış veri üstüne bir sistem kurduğunuz zaman gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir özelliği var.
Evet.
Bugün Amerika'da yaşanan bütün yaşanabilecek, bütün benim bu anlattığım balonların patlaması da bu veri sahtekarlıkları ortaya çıkıp fiyatlanmaya başladığı anda bir kara kuğuyla bir anda hatırlanabilir bunlar.
<laughs> Çıktı.
Dolayısıyla buralara doğru böyle bir şey balon, tamam hocam balondan işte kazanabilirsiniz ama evet şimdi bu tip sahtekarlıklar ortaya çıktığı zaman gerçek değeri olan şirketler de biraz değer kaybeder ama siz onunla bir değeri vardır, batmazsınız.
Balon olduğunu da unutmayın. Evet.
Ama balon bir şirkete yatırım yaptıysanız orada paranızın çok büyük bir kısmını, belki biraz da kredi veya şey kullandıysanız tamamını kaybedebilirsiniz bu balonlarda.
Kaybedebilirsiniz. Doğru.
Dolayısıyla bugün hani öyle parasının %95'ini falan insanlar kaybetti az önce anlattığım balonlarda geçmiş boyunca.
Onun için yani benim hiçbir zaman böyle aşırı şişmiş bir şeyi önermem veya bunda hikayeyi pozitif anlatma ihtimalim yok. Çünkü şey gibi düşünelim, o kadar çok canımız yandı ki geçmişte bu hikayeleri içinde bulunarak. Artık ben yoğurdu üflemenin hala doğru strateji olduğunu düşünüyorum.